Aha, Mercedes'ler lan yine. Oo, adam ne yapmış lan Mercedes'i? Bak hadi bakayım. Lan Mercedes'ler sizi bak gene unutmadım ha. Bakın ben uf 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 ya şimdi bak. Arka cama bak. Hadi bakayım. <laughs> Ya şu kafayı bana gelmiyor tabii. Hani bu biraz da içeride işte ahşap detayları falan. Bana biraz eski kafa kaçıyor ama sevene de neden sevdiğini. Ha, hanım abla geldi bak, hanım abla. Aa, yanladı oğlum lan, biz yokken yanlıyorsun lan. Hocam adam sıralı 6'ya. Sen ne yapmışsın? Radyatör takmış bu arabaya. Büyük turbo takmış. Sen ne yaptın ya buna? Ama bu arabanın da layığı budur ya. Şöyle. Bu arabanın da layığı roll cage'li. İşte şununla, ha orada bir air kompresör havalı süspansiyon var. Tabii yani havalı olmasa. Yılan misali bu hocam. Bu yılan edition. Tipe bak.